Ortamı görüyorsunuz. Harika. Hayvanları görüyorsunuz. on numara. Bu insanları ilk gördüm. Harika. Tanımıyorum. Beraber tanışacağız. Ama şu kadarını söyleyeyim. Ağrı'da sadece bugün, yani bir gün zaman geçirdim. Şu an saatimiz on yedi otuz, yani akşam oldu. Bu son program. Ağrı'yı herkes gibi biz de, ben de daha doğrusu Ağrı Dağı münasebetiyle dağlık bir yer olarak telakki ediyorduk ama ben de Sayın Avni Haliloğlu da burayı görünce Ağrı'nın neredeyse bir oba olduğunu e, görmüş olduk. Ve tabii ki Ağrı deyince akla çok şey gelebilir ama yolun kenarlarında, merada inanılmaz bir büyükbaş ve küçükbaş zenginliğini de görmüş olduk. Şimdi konuşacağım işletmeyi hiç tanımıyorum. Sadece bir e, referansla geldim. Ama ilginç bir hikayesi var benim açımdan. Bir hayvandan belki de yüz hayvana ya da daha fazla hayvana çıkmış olmalarını e, duydum. Üstelik de bu insanlar e, bölgeye yeni yaklaşımlar getirmek üzere çalışma yapmış vaziyetteler. Bugün, bugün üç tane konuğum var. Üç tane konuğumu ben tanımadığım için onlara soracağım. Ve herkes kendini tanıtsın abi. Başlayalım sağdan.
İşletme sahibi Erhan Aslan.
Eren Aslan.
Evet, Erhan Aslan.
Peki Hacı abi tanıyalım.
Ben Erhan Aslan'ın babasıyım. Erol Aslan.
Erol Aslan.
Evet.
Tamam.
Ben Tugay Çeçen. E, Aslan ailesiyle aile dostuyuz. E, tanışmanız vesilesiyle aracı olan kişiyim.
Peki. Ee, yok sen de kalsın çünkü seninle geleceğim bu tarafa doğru. Sen ne iş yaparsın e, artı bana bir Ağrı'yı anlatır mısın?
E, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuzdan beri devam eden bir aile şirketinde son jenerasyon olarak gıda taahhüt işlerinde faaliyet göstermekteyim. Tabii aslında bizim e, mesleğimizin temeli olan konuyla alakalı sizin program yapma amacınız var. Ağrı'ya değinirsek, e, temelde eğer konuyu biz ele alırsak ben savunma sanayi kadar e, tarımsal ve hayvancılık faaliyetinin de bir ülkenin bağımsızlığında temel rol oynadığını düşünüyorum. Bu konuda geliştirilen politikaların bu derece önemli açıdan değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. E, bu hissiyatlarla Ağrı'nın e, Türkiye açısından önemli bir hayvancılık bölgesi olduğu ve e, ekonomik açıdan hayvancılık ve tarımın büyük yer aldığı bir ildir. E, pek fazla
Uygun mu? Hayvancılık için uygun bir yer midir Ağrı?
e, ovadır. Sulak alan bakımından çok fazla verimlidir, e, sulak alan açısından.
E, bu cevheri gören de değerli bir halka sahiptir. İnşallah bunu modern alana taşıyarak e, daha iyi bir noktaya ulaştırmaya hep beraber çalışıyoruz.
Siz gıda deyince gıdanın neresindesiniz?
Gıda toptancılık aslında toptan.
Hangi ürünler ne?
E, ürünlerimiz bir büyük şirketlerin toptancılık alanı var. Bir de yufka imalatımız var. E, yani bu işin doğası olan un var bizde.
Değil mi?
Evet, bir de un var bizde.
Bu kadar şey var mı? E, buğday var mı bölgede? Yok değil mi?
E, bölgede buğday ekiliyor.
Organik buğday ya da böyle e,
E, Tarım İl Müdürlüklerimizin çalışmaları var. E, yalnız daha yeteri kadar verim alınmış değil.
hmm, değil.
Hı hı.
İklim pek de müsait değil zaten bu işe.
Evet, evet, evet.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi şu abinin adı Erol muydu?
Erol, evet.
Erol abi. Tamam, şimdi sen bir çınar ağacı gibisin. Sen şimdi yaprakların da değerlidir. Kolların, gövden, senin her şeyin güzeldir.
Allah razı olsun.
Bu bölgeyi daha iyi biliyorsun. Bu köyün eskisini biliyorsun, yenisini biliyorsun. Sen hayatın boyunca neler yaptın? Eski hayvancılıklar mı güzel, şimdi mi güzel? Bir de Ağrı'yı senden dinleyelim.
Şimdi eski hayvancılık ben yapıyordum. Ben de babamdan aldım. Erhan'a devrettim. Yalnız Erhan bizden daha iyi yapıyor. İmkanlar şimdi şu an daha iyidir. Biz eskiden sade samanla bir ot falan vardı. Şimdi yoncalarımız var. E, mısır, sılaç, sılaçlarımız var, imkanlarımız var.
Slash.
E, benim dört tane oğlan çocuğum var. Bir tanesi çok şükür yerimiz iyidir. Eraziyemiz de var. Erhan çiftçilik yapıyor. Erhan hem çiftçilik hem hayvancılık yapıyor. Yeterli kadar da e, bizim evden şeyi geliyor. Yani yonca olsun, yonca olsun, silaj olsun, e, korigan olsun.
Katkı.
Biz bunları hep ekiyoruz. E, çok şükür imkanlarımız var. Devlet tarafından da bize e, teşvikli olarak o elli metrelik şeyi devlet tarafından yüzde elli bize yaptılar. Sağ olsun.
Ağır yaptılar diyorsun yani.
Ağır.
Peki. Neyse, e, onu ben Erhan'a sorarım.
Evet.
E, sen dört tane çocuğu hayvanla büyüttün veya tarımla büyüttün. Doğru mu anlıyorum?
Evet, evet. Büyüttüm. İki tanesi üniversite bitirdi. Yalnız Erhan liseyi bitirdi. Yok dedi, ben çiftçiliğe başlayacağım.
On numara yapmış, dost doğru yapmış.
<laughs> Dokuz kardeş. Ha, dört tanesi erkek çocuktu.
Ha, şunu, ha, ha, şunu düzeltelim şunu şöyle.
Ha, ha, ha. Ha, şuna iki, dört, evet.
Ha, beş kız, dört oğlan var. Güzel. Sen dokuz tane çocuğu hayvanla mı büyüttün? Onu mu anlıyorum ben?
Evet, evet. Hayvancılıkla, çiftçilikle.
O zaman sen daha karlısın bizden. Ben bir tane çocuğu büyütemiyorum yani.
Ha, vallahi büyüttüm çok şükür. Bak, e, ticarette de başladım biliyorsun.
He?
Ticaret yaptım. E, Bağkur'da da emekli oldum. E, şimdi benim büyük oğlan markette bakıyor. İkinci Erhan'ın küçüğü matematik öğretmenidir. Bir tanesi de Van'da e, sağlık memurudur. Çok şükür ben halimde memnunum.
Güzel. Şimdi Ee, senin eskiden şeyi Erhan'ı sayma. Kaç hayvanın oluyordu?
Yok, bizim o kadar hayvanlarımız olmuyordu. Yani ben sana diyeyim, daha küçükken abimle beraber ortaktık. Abim gitti bir yerde çalıştı, para getirdi, koyunları aldık. Koyunla kuzu on bir tane vardı. on bir tane koyunla kuzu on bir tane vardı. beş altı tane de doğmuş ineklerimiz vardı. Çok şükür vallahi şu anda Erhan'ın yüzden fazla hayvanı var.
Hayır. Bir dakika şimdi.
Buzaktan hariç.
Erhan'dan önce sen bir altyapı kurmadın mı? O da bir geçmiş, orada bir...
Ev olmuyordu yeterli. Allah o zaman o kadar verirdi. Bu, bu sonunda çok şükür işlerimiz daha iyi oldu. Daha çocuklar da yetiştiler. Herkes kendi işinde çalışıyor. Şimdi bizim bu o e, dört kız çocuklar, üç tane şey dört tanesi kocadadılar. Bizim bu dört tane oğlan heresi ayrı, evleri ayrıdır. Yalnız birlik beraberliktir. Hepsi bir, yani büyük oğlanın cüzdanındadır. Evet, biz kazanırız, benim bakurumda hepsi birdir.
Oo.
Yani o üç dört musluktan gelen su bir çeşmeden çıkıyor.
Depo, depoya giriyor, oradan dağılıyor.
E bir depoda, evet bizim öyle.
Oho, siz işi bitirmişsiniz ya.
E vallahi bitti. Çok şükür memnunuz.
Değil mi?
He, o yaptığımız uygulamada da memnunuz.
Uygulamayı sen mi ortaya koydun?
Eyvallah, bilmiyorum yani <laughs> ben mi koydum?
Elimi diyorsun böyle.
Ben koydum.
Heh.
Yalnız çocuklar da e, desteklediler.
Heh, güzel.
Ya, çocuklar desteklediler.
Sende hayvan dışında arazide var mı?
E, var.
Ne ne üret, ürettin orada, sen üretiyorsun?
Ben daha önce sadece buğdayla arpa ekirdik.
Hı?
Ha, şu anda çok şükür yonca yerlerimiz var. Ee, Erhan şeyde, yani bizim tabi benim namadır. Erhan'ın namada da yüz dönüm yakın şey var, e, sılaj var.
Arazi var.
Yok, arazi çoktur.
Ha, sılaj.
Arazim şu anda belki yedi yüz sekiz yüz dönüm arazimiz var. Çok şükür. Babadan kalma bir altmış dönüm arazimiz vardı.
Hmm.
Yalnız bu sonunda şey aldık. Allah da nasip etti. Oldu. Nasıl olduğunu da bilmiyorum.
Bir dakika, bir dakika şimdi dur. Bir dakika. Öyle laf ettin ki şimdi benim ufkumu almıyor.
Niye?
Bak şimdi altmış dönüm babadan kaldı.
He, evet altmış dönüm var.
Şimdi altı yüz dönüm olsa toplamı,
Yok yok altmış, altmış dönüm anca vardı.
hayır, hayır. Şimdi şimdi diyorum. Şimdi kaç? yedi yüz dönüm var.
He, var.
O kadar araziyi neyle aldın?
Parayla kimse köyde kim sattıysa aldım. Karşıdaki köy Hamiska var. Onlar sattı, aldım. Baktım arazi ucuzdur. E, paramız da vardı, aldık.
Parayı hayvandan mı kazandın, ticaretten mi?
Ya, hayvandan kazandık, ticaretten kazandık. Ben önce tampecilik yapıyordum.
Hmm.
Kamyon, tampecilik, kum, çakıl falan taşıyordum. Ondan sonra doksandan bir yarım minibüs, yarım otobüs, minibüs köy yolunda çalıştım.
Ha, servis yaptın. Hiç rahat durmadın yani sen.
He, ser, he, yo yo hiç durmadım. Ben çalışırdım. Ondan sonra da minibüsü sattım. E, bu gıda üzerinde bir dükkan açtık. Çok şükür bu sonunda mülkiyeti de aldık. Şu anda markettir.
Elhamdülillah.
Ben, büyük oğlan ona bakıyor. Aa, Yok, he.
Güzel. Peki Ağrı'da hayvancılık yapılır mı? Yapılabilir mi? Gelişiyor mu? Ne görüyorsun Ağrı'yı?
Yani Ağrı'da hayvancılık e, gelişiyor. Ne olursa yani işine sahip çıkan her şeye de muvaffak oluyor. Yani işine sahip çıkmayan e, kolay kolay e, şey olmuyor, muvaffak olamaz. Yani ne iş yaparsan sen işinin başında olacaksın. İşine sahip çıkacaksın. Mesela Erhan, ben Erhan'ın yüzünde de diyorum. Erhan evi Ağrı'dadır. Sabah namazında bakayım Erhan gelmiş, hayvancılıkla da uğraşıyor. Gidip ineklerini sağdır. Bizim üç tane sağma makinelerimiz var.
Hı hı.
E, sütü sağır. Ondan sonra abisi de gelir markete bakan. Bak markete bakan değil mesela ben geldim. Yok o sabahleyin erken gelip e, şeyini yapıyor. İş, he, beraber işini yapıyor.
Beraber sağımı yapıyorlar.
Sütünü alıp götürüp markette sütünü de satıyor.
Ha, sizin satma yeriniz de var yani.
He, kendi marketimize süt satıyoruz.
Kendi marketinizde kendi sütünüzü satıyorsunuz.
Hala yeterli de gelmiyor. Yani evvela yeterli de gelmiyor.
Gelmiyor.
He, süt çok sat.
Oo. O, o zaman sizin sütünüz demek ki yağlı, iyi yani. Anlaşılıyor.
E, çok şükür yani bir kazanç yolu bulmuşuz. Şey, iyidir yani ben <laughs> bulmuşum, memnunuz.
Bir formül buldum diyorsun yani. Peki, teşekkür ederim.
E, teşekkür.
Erhan? Hadi Erhan, şimdi hayatını anlat bakalım. Şimdi sende çok şey var, belli oldu.
seksen üç doğumluyum. Ee, Doğup büyümem Konuktepe köyünde oldu. Hayvancılık mesleğini babamdan aldım.
Hı.
Hı. Şu anda hayvancılıkla uğraşıyoruz, tarımla uğraşıyoruz. Tarım işini bitirdik iki gündür. Biçer düverler geldi. Yani bir hafta içinde hepsini bitirdik.
Ne vardı? Buğday mı? Arpa mı vardı?
Arpa vardı, buğday vardı. Zaten döver biçere verdik, bitirdik. Yonca, korunga onları zaten biçtik, yamıştık. Hayvanların kışın kaba yem ihtiyacını karşılamak için. Hı. Şu anda dediğim gibi hayvancılıkla uğraşıyoruz. Hayvanlarımız da yani iki bin beş yılında bir iş icabı o zaman babamıza kalan hayvanları sattık. İki tane hayvanımız kaldı. Dışarıdan aldığımız hayvan olmadı hiç. O hayvanlar doğurdu.
Tamam.
Yıldan yıla doğurdu. Dört hayvan oldu, sekiz hayvan oldu, on hayvan, yirmi hayvan, otuz hayvan. Şu anda şükür yüz hayvanımızdan fazla. Öyle yani kendi ürettiğimiz hayvanımız.
Bir dakika. Bunun hepsi senin ürettiğin olamaz. Ne kadar üretti, ne kadar dışarıdan aldın bu hayvanları?
Dışarıdan aldığımız hayvan olmadı.
Hiç mi yok?
Hiç yok. Hiç dışarıdan aldığımız hayvan yok.
Allah Allah. Bu kadar. Şu gördüğüm hayvan değil mi? Bu, bu, bu hayvan da bu hayvanları.
Şimdi bu hayvanların e, hepsi bizim değil, köyündür.
Ha, onu sordum işte.
He, şimdi köy olarak otlamaya geliyor.
Ha, şimdi, şimdi okey. Ha, ben hepsi, hepsi senin diye düşünmüştüm.
Yok, hepsi e, köyün hayvanları da var. Şimdi köy olarak otlamaya geliyor.
Hmm.
Sabah köyün toplama merkezine bırakıyoruz.
Doğru.
Çoban getiriyor, otlatıyor akşama kadar. Akşam tekrar herkes hayvanı içeriye götürüp sağ
Bu hay buradaki hayvanların e, hangi renkleri senin? Yani simentaller mi senin?
simenteller. Siment.
Full simental mi çalışıyorsun sen?
Simentale özendik. Önceden yerli hayvan vardı.
Hı.
Sonra simental bir tutku oldu artık. Yani sevdim o hayvanı, ben çok sevdim.
Irklarını yani güzel kaliteli boğa aldık. O hayvanlardan buzağı aldık. Aldığımız o buzağları yıldan yıla daha da gel- geliştirdik.
Geliştirdiniz yani.
Yani ırkları daha süt verimi yüksek olanları aldı. Kendi işletmemize bıraktık. Erkek hayvanları sonbaharda biz işletmeden çıkartıyoruz, işletmenin ihtiyaçları için satıyoruz.
Satıyorsunuz.
Dişi buzağları da işletmeye katkı olsun diye.
Şu anda ortalama kaç litre süt alıyorsunuz sen simentalden?
Şu anda ortalama yani gerçi şu anda otlar kurudu, süt çekildi, biraz azaldı. Yani otun tam çıktığı zaman, yeşil olduğu zaman yani ortalama on iki on üç kilo, on beş kilo süt alıyoruz.
Süt alıyorsunuz.
Evet.
Daha artırmak için bir çabanız var mı? İhtiyaç var mı?
İhtiyaç var. Yani şu anda ihtiyaç var. E, o da baya bir sıkıntı oldu. Yani çok sıkıntı, baya çok sıkıntı oldu.
Doğru. Şimdi ben gelirken de baktım, seninle konuşmak da şimdi iyi olacak çünkü şu karşı dağa bakıyorum, hayvanlar zebil. Burada bakıyorum zebil. Fakat ilk gördüğüm zaman hayvanların kaburgaları belliydi. Sabahleyin sizinki değil de daha böyle kara sığır, yerli sığırları gördüm ben sabah bir köye giderken.
Evet.
yüzde ellisinden fazlası zayıf diyeceğim ben sana. Yani bu hayvanlar süt de çıkmaz, et de çıkmaz.
Evet, evet.
Muhtemelen hayvanlar meraya sayılıyor, salınıyor, geliyor, bir su içiyor. Başka bir şey yok. Anladığım kadarıyla.
Başka yem falan ver. Evet.
Yok, verilmiyor. Niye? Maliyet e, olmadığı için. Peki sen abi nasıl besliyorsun? Bir de bir rasyon al alalım senden. Ona göre bir e, bakalım.
Şimdi biz e, hayvanları beşinci aydan itibaren içeride herhangi bir yem falan vermiyoruz. Bir kaba yem falan vermiyoruz. Hep otlamaya çıkıyor. Sabah otlamaya geliyor. Akşam saat altı yedi gibi tekrar hayvan içeri geliyor. O zaman buzağlarını emdiriyoruz. Kalan sütü sağıyoruz. Ee,
Bir dakika, sen şimdi Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül
Ekim, Ekim'e kadar yani hayvanlar dışarıdan otluyor.
altı ay full dışarıda.
Full dışarıda.
Sadece şu gördüğüm otları mı yiyor?
Evet, otları yiyor.
Başka bir şey yemiyor mu?
Yok, başka bir şey yok. altı ay dışarıda otluyor, altı ay içeride.
Aslında seninki klasik bir bir, bir ağrı, bir Kars hayvanı gibi olmuş yani şu anda. Sen, sen yani klasik, sen hani bir dedin ya çiftlik kurdum, ona özel bir katkıya pek yapmıyorsun yazın herhalde.
Yazın yapmıyoruz. Yazın zaten mera olduğu için yani maliyeti de düşürmek için mecbur hayvanları dışarı salıyoruz.
E peki ama bir şey söyleyeyim ben sana. Sen şimdi Mayıs, Haziran buranın en iyi ot zamanıdır.
En iyi o zaman evet.
E, oraya bir miktar daha e, süt yemi katsan süt miktarı senin yüzde otuz artar. Artmaz mı?
Artar ama yalnız o maliyeti geçmez. O artıracak olan e,
Yem maliyeti diyorsun, kurtarmıyor mu?
kurtarmaz. Kurtarmaz.
Senin günde toplam kaç litre sütün oluyor?
Şimdi biz buzağları emdirdiğimiz için buzağları hepsini emdiriyoruz. Şimdi elli tane buzağım var.
Sen buzağı oynuyorsun anladım yani.
Buzağları e, buzağı yetiştiriyoruz zaten, ben buzağı yetiştiriyorum. Kalan sütü ben sayıyorum. Kalan sütü ben sayıyorum.
He, o da bir şey yok yani. Toplam kaç süt sütün kalıyor senin?
Kalan sütü ben sayıyorum. Ama buzağlar da büyüdükten sonra sütten kesiyoruz artık.
Tamam.
Yani diyelim bazılarını kestik. Bazıları daha küçük olduğu için onlar daha şu anda emiyor.
Sen o zaman şu anda sütü tamamını kendin mi pazarlıyorsun?
Kendimiz pazarlıyoruz, evet.
Yani markette pazarlıyorsun yani.
Kendi kendi marketimiz var merkezde. Yani o o kaliteyi yakalamışız. Çünkü millet sütten memnundur.
Niye? Yağlı sütünüz var.
Yağlı sütümüz
Ekstra üzerine süt, süt alacağım diye hayvanı yormuyorsunuz.
yok yok. Yani herhangi bir katkı falan da bir ne bileyim e, yani sütü artıracak bir yem falan vermiyoruz. Sadece şu anki doğal sütünü sadece.
Ama abi burada süt çıkmaz. Bu ortamda süt çıkması, hayvan burada süt veriyorsa aferin ona yani. Mutlaka bir sılajdır.
Yani şu anda geldiğimiz yerde tam kıraç yerdir. Tabii daha otlak olan yerler de var. Hayvan orada otladığı için.
Hayır, öyle bile olsa şu anda nerede yaparsan yap yani. Sadece otla süt miktarı artır, artırmak çok zor demek.
Yok, artma yok. Artma yok. Sadece olan sütü biz sağıyoruz.
Ne ver, ne verirse hayvan razıyız yani.
Ne verirse, hayvan ne verirse. Kasım ayına kadar hayvan ne verirse eyvallah. Ondan sonra artık e, yük hep sırtımıza geliyor.
Oo.
Yemiş, kaba yemiş, sılaçmış, yoncaymış, korungaymış. Hepsini artık biz hayvana ne verirsek hayvandan onu alırız.
Peki tam tersini yapsan ne olur? Yani yazın da hayvanları biraz beslemeye rasyon ağırlık versen, daha fazla süt alsan, daha fazla peynir alsan olmaz mı? Hayvanların da tam o buzağlarında emme zamanı biraz daha çok süt içseler falan. Hiç de denedin mi?
Onu denemedim. E, çünkü şeydir. Tarımla da uğraştığımız için
He, yazın diyorsun ki ben ha şimdi okey.
tarımla da uğraştığımız için zamanımız yok.
Zamanım yok diyorsun yani.
He.
Atıyorum hayvanı diyorsun, işime bakıyorum diyorsun.
Hayvanları meraya salıyoruz.
Tamam.
Hem hayvan merada geziyor. O altı aylık stresini, yorgunluğunu merada atıyor. Zaten biliyor altı ay sonra tekrar içeride kalacak. Ta altı aya kadar dışarı salmayacak.
Peki buzağı ölümlerin var mı senin?
Buzağı ölümlerim önceden vardı. Çok vardı. Tabii bizim de e, tecrübe kazandık.
Bayağı tecrübe kazandınız herhalde.
Önceden mesela aşı programı falan pek fazla umursamıyorduk. Bu son yıllarda <clears throat> bütün aşıları falan hepsini uyguluyoruz. Ha, oluyor, oluyor.
Kurbanlık var mı?
Kurbanlık, kurbanlık da var. Yani boğaya gelmeyen, ondan sonra e, sürüde verim vermeyecek olan hayvanları kurbanda temizliyoruz, evet.
Temizliyoruz diyorsun yani. Hayvanların eti lezzetli mi sizin burada? İnsanlar beğeniyor mu hayvanlarınızın etini?
E tabii şimdi batı tarafından geliyor özellikle bu hayvanları götürüp yani be, evet.
Satıyorlar.
Hatta geçen sene biz <clears throat> erkek buzağlarımızı e, Ankara'ya verdik. Ankara'dan gelip götürdüler. Kaç sefer beni meydanda görüyorlar. Erhan bak buzağlar sattığında bana haber ver.
Sen buzağların iyi mi?
Gelişimi iyi. Mesela diyorum ya hani dışarıdan aldığımız hayvan olmadığı için artık genetikleri falan iyi olmuş. Artık hayvanlarımız beslenmeye
Bir de beslemeyi sen herhalde full süt, sütü emiyorlar mı sen mi veriyorsun acaba?
yiyor, emiyorlar.
Emiyorlar.
Emiyorlar ya.
Oho, sen klasik usulle yüz hayvan bakıyorsun, helal olsun sana.
Yani emiyorlar yani biberonla falan süt emdirmiyoruz. Anneleri geliyor akşam danaları bırakıyoruz artık içebildikleri kadar içiyorlar.
Küçük baş gibi diyorsun yani.
İ- İçebildikleri kadar içiyorlar artık kalanları sayıyoruz.
Ne kalırsa.
Ne kalırsa. E, o da buzağı kendi sağlığını zaten garanti altına alıyor. Yani üç dört ay yani full süt emiyor. Onun için hani sattığımız buzağılar şey ertesi sene diyorum ya tekrar diyor Erhan sattığında bana haber ver.
E tabi o kadar süt içince bağışıklığı iyi oluyor, gelişimi iyi oluyor, ete, ete, ete iyi yaklaşıyor.
Yani gelişimi gelişimi iyi oluyor. Evet.
Peki sen damızlık dişi e, buzağı satıyor musun?
Bugüne kadar satmamışım. Bir hedefim var.
Hı.
Şu anda yüz e, damızlık anaç hedefim var. Onu yakalasam dişi.
Dişi mi? Şu an kaç dişin var?
Şu anda yüz dişim var. Yalnız e, şeydir. Hepsi anaç değil. Daha geçen ıskartalar var.
Hmm, ıskartalar var.
Geçen sene ki buzalar var. Onlar daha doğmamış. Nasip olursa yüz tane böyle anaç tam seviye yakaladım mı ondan sonra artık anaç e, şey damızlık e, dişi düve vereceğim.
Damızlık düve vereceğim diyorsun yani.
Evet. Yani iki üç yıl içinde inşallah onu da gerçekleştiririz.
Vay. Sana on numaralık uzman sorusu şimdi. Baban dedi ki dokuz tane çocuğum var. Şimdi ben bu ülkede böyle benim çocuğum okumuş havası var ya böyle. Okumayanları böyle garip görüyorlar ya. Ben tam tersini düşünüyorum şimdi. Bir, sen niye okumadın? Hani meşhur ya okumak.
Evet.
Niye okumadın? İki, okumadığın için, bu işi yaptığın için pişman mısın?
Okumadım. Liseyi bitirdim. Ondan sonra pişman e, pişman değilim.
Üniversite demek istedim yani.
Çünkü bu işi severek yaptığım için bu işten hem zevk alıyorum hem de göz önünde biliyorum, e, bulunduruyorum. Yani bir maddi yönünde de var, kar sağlıyorum.
Değil mi? Para var yani bu işte.
Para var. Yani kaza çalışırsan helal yani helal rızkından, helal tarafından kaza çalışırsan para var.
Hele şükür ya. Bir, bir adam duydum yani para var diye yani.
Yani desem yok ya var. Aa, okumadığım için pişman değilim. Kendi tabii ne kadar okusak o kadar tabii daha bilgi sahibi olur insan.
Ya bilgi sahibi var da para sahibi olmuyor ok okuyunca.
Yalnız
otuz sene çalışıyorum, bir ev bir araba alıyor, oturuyorsun aşağı. Ben öyle düşünüyorum şahsen.
şu anda memnunuz hayatımızda.
Değil mi?
Evet, çok şükür. Yani en büyük de destekçim de zaten babamdır. Babamı göz önünde bulundurdum. Onda olan eksikleri kendim dedim acaba hani önceden <clears throat> e, yirmi beş hayvanlık e, yerimiz vardı. Onlar kışın baktığımızda zordu o işletmelerde.
E, iki bin on altı yılında D A P kapsamında yüzde elli hibeli e, işletme yaptık. E, şu anda orada yüz elli hayvan da girse yani işletme çalışması kolay oluyor.
Hmm, hayvan da rahat etti.
Hem hayvan verim sağlıyor hem de iş bakımından kolay oluyor.
O zaman sen rahat durmazsın. Sen yeni yeni bazı işletmeler, yeni tarzlara girersin sen bu gidişle bundan sonra.
Yani elimizden gelene kadar yani bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Ne var mesela hayalinde?
Hayalimde diyorum ya, yani şimdi ben o yüz ana şey e, bir de ha, tarımla uğraşıyorum.
Damızlık düve var.
Tarımla da hani iki yıldır yani bizim buraya mısır ekiyoruz. Önceden e, başka yerlere ek, e, eken vardı. İki yıldır ekiyoruz. İşte mısırları ekmeye e, fazlalaştırma.
Nasıl? Mıs- Mısır'dan bir şey alabiliyor musun? Rekolten var mı?
İlk e, iki yıl önce ektiğimizle bu seneki arasında çok fark var. Yani tecrübe kazandık.